Beyaz T V temsilcisi evet aramızdaymış. O zaman e, tekrar anons edeyim efendim. E, benim çok değerli bir dostum, T G R T yıllarından bugünlere uzanan bir yolculuk onunki. Muhabirlikten, hatta benim evde çiğ köfte yoğurmuşluğu bile vardır.
Sever, çiğ köfteyi sever.
<laughs>
<laughs>
Çok başarılı bir isim. Kendine günden güne çok güzel başarılar e, kattı. Kendini çok güzel şekilde yetiştirdi. Ve şu anda da her sabah evlerimize konuk oluyorlar. Beyaz T V'de Söylemezsem Olmaz programının değerli yorumcularıyla birlikte. Bu programın yapımcısı sevgili Bilal Özbilge yılın en iyi yapımcısı ödülünü alıyor efendim. Alkışlarınızla Beyaz T V'den Söylemezsem Olmaz programından bir temsilcimiz aramızda ödülü almak üzere kendisi sahneye geliyor.
Evet.
Sabahları merakla bekliyoruz vallahi. Her dakika bir bomba patlatıyorsunuz ya.
Merhaba.
Efendim biz iyiyiz, siz iyisiniz inşallah. Evet.
Başarılar diliyoruz.
Başarılar diliyoruz Bilal Özbilge'ye de, değerli ekibimize.
Sevgiler.
Çok teşekkürler. Başarılarınızın devamını diliyoruz ve efendim buyurun Şenol Bey.
Evet. Ve sıradaki ödülümüz.